Fetva var evet. Sevgili izleyenlerimiz, fetva var. Neymiş? Çevrenizdeki emeklilere, asgari ücretlilere de verebilirsiniz şeklinde. Diyanet S M S başına yüz seksener lira fitre istiyor şeklinde haber. Ali Erbaş bu kampanyayı Ramazan faaliyet tanıtımında açıkladı. Emekliye filtre veri, verilebilir fetvası çıkaran Diyanet'e eve lazım olan camiye haramdır tepkisi verdi.
Sayın Başkanım, Sayın Ali Erbaş Başkanım, şahsınızı tanımıyorum ama başkanımızsınız. Benim bu programı dinliyorsanız ben iki bin beş yılında sizin kurumunuzdaki tüm sağlık personelinin başkanı olarak hacca gittim.
Evet. Allah kabul etsin.
Diyanet İşleri Başkanlığımızın da bütün çalışmalarını, değerli çalışmalarını orada gördüm.
Evet.
Benim bir tek desteğim de o yüz seksen lira yanında ne olur Diyanet Vakfı'nın topladığı paradan da garibanlara verirlerse çok mutlu olurum.